Cengiz Topel Hastanesi çok önemli bir hastane, bir şehit adı taşıyor. E, hastanemiz günden güne daha da gelişiyor. Biz Güzelyurt Lefke e, iyilik gönüllüleri olarak e, önce bir tespit yaptık e, hastanemizde. Nelerimiz eksik? Çünkü bu sadece Sağlık Bakanlığı'nın değil, bizim de görevimiz aslında, vatandaşlık görevimiz. E, en baştan başladık. E, en acil olan ve ilk olan şey aslında ağız diş kliniğimizin e, kompresör cihazı bozuktu ve dolgu malzemelerimiz de yoktu. E, proje hazırlandı. Bu Vakıflar İdaresi'ne götürüldü. E, hemen onay aldı tabii ki. E, çünkü kamu halkına hizmette e, Vakıflar İdaresi çok duyarlıdır. Daha sonra acil servisimize baktık neler eksik diye. E, askı eksikti, askı malzemesi yoktu. Bir de yabancı cisimleri çıkarttığımız malzemeler yoktu. Bilgisayar eksiğimiz vardı. Dört bilgisayar alındı. Hastalar geldiği zaman onları taşıyacak tekerlekli sandalyelerimiz yok. Hemen on tane de tekerlekli sandalye aldırdık. Kulak burun boğaz hekimimizin boğaz gırtlak ameliyatları için kullandığı mikroskop cihazı vardı. Onun için mercek alındı hemen ki larynx ameliyatlarımız da burada yapılabilsin. Ee, yine anestezi bölümünün kullandığı e, tam donanımlı bir monitöre ihtiyaç vardı. E, çok üstün kalitede bir monitör cihazı e, alındı. Çocuk servisimizde tamamen Vakıflar İdaresi e, onarıldı ve dizayn edildi. E, bu şekilde hastanemizdeki eksiklikler, e, her bölümün eksikliği e, giderildi.
Vakıflar İdaresi hastanemizin her türlü ihtiyacına her zaman büyük bir duyarlılıkla cevap vermekte ve hiçbir e, isteğimizi geri çevirmemektedir. Bu nedenle ben Kıbrıs Vakıflar İdaresi'ne sonsuz teşekkürlerimi belirtmek istiyorum ve halkımıza daha iyi hizmet verebilmek için de elle hep birlikte Vakıflar İdaresi ile çalışmaya devam edeceğimizi müjdelemek istiyorum.